iki x artı birin karesinin türevini nasıl alırız? Şöyle, fonksiyonum iki x artı bir. iki x artı bir karesinin türevini alacağım, değil mi? Şimdi ben size bir yöntem uygulayacağım burada. Ee, ama bu yöntem genel bir yöntem değil. Aslında e, karesi olduğu için yapabiliyorum. Önce karesini alalım. Karesi neydi? Şöyle hatırlayalım. A, A artı B'nin karesi neydi? A artı B'nin karesi A kare artı iki A B artı B kare değil mi? Burada olduğu gibi karesini alın. iki x'in karesi dört x kare artı iki çarpı iki x çarpı bir artı B'miz de bir burada birin karesi. O zaman bu ifadenin karesi şimdi ne oldu? Şunu aşağıya alalım. dört x kare artı dört x artı bir. Şimdi dört x karenin türevi dört çarpı iki çarpı x üzeri bir artı dört x'in türevi dört, birin türevi sıfır. Bu bize ne verdi? sekiz x artı dört. Ne yaptım? Karesini aldım, türevini aldım. Bu kolaydı ama bu yöntemi uygulamanızı tavsiye etmem. Çünkü karesindeyken tamam türevi böyle alabilirsiniz ama bu üssün değeri büyürse artık bu formatta türev alamamaya başlarsınız. O yüzden şimdi anlatacağım yönteme dikkat etmelisiniz. Burada şunu yapmamız gerekiyor. Bakın fog x'in türevi neydi? Bunu f gx'in türevi gibi alırdık. Burada da ne yapıyorduk? F'in türevi gx çarpı iç kısmın türevi. Benim burada iç kısmım iki x artı bir aslında. Burada bir bileşke fonksiyon durumu var. Bu bileşke fonksiyondan faydalanarak türev alıyoruz. Şimdi iki x artı birin karesi değil mi? Şimdi x karenin türevini alırken ne yapıyorum? Üssü başa getirdim. Burada iki x artı birin karesinde ikiyi başa getiriyorum. Şu iki başa gelecek. iki çarpı iki x artı bir. iki x artı birin üstünden bir çıkartırım. Çarpı iç tarafta iki x artı birim var ya. iki x artı birin türevi. Bu da bana ne verir? iki çarpı iki x artı bir çarpı iki x artı birin türevi ne? Şunun sonucu iki.
Tamam. Ne oldu? dört çarpı iki x artı bir, o da sekiz x artı dört. Sonuç bir önceki çözümle aynı. Ancak ikinci yöntemi uygulamanızı tavsiye ediyorum. Üs büyüdüğünde veya hatta bu belki de üs iki değil de bir bölü üç, bir bölü beş olduğunda, köklü ifade olduğunda ikinci yöntemi uygulamak zorunda kalacaksınız arkadaşlar.